Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte en sonki videom olan ev önerisi veriyorumun, benz veriyorumun benzeri olan karakter önerisi veriyorum diye bir video yapıyorum bugün arkadaşlar. Ee, umarım videomu seversiniz. O zaman kanalıma hemen abone olursanız da çok sevinirim. O zaman hemen videomuza geçelim. Ee, kız karakteri yapacağım. Arkadaşlar şöyle düşündüm ben. Arkadaşlar dizaynımız şu şekilde olacak. altı karakter yapacağım. Devamı da gelebilir, bilmiyorum. Belki gelmez yani. Daha fazla aklımda şey yok çünkü. Arkadaşlar ilk önce söylediğim gibi altı karakter olacak. Bunların dördü kız, iki tane de erkek yapacağım. Çünkü daha çok kızlar oynuyor Toca Life'ı, öyle biliyorum yani. Bu arada yapıyorum bu sırada da. Evet arkadaşlar, sessiz bir video yapmayı düşünüyordum ama bu şekilde daha iyi olur diye dedim. O yüzden böyle yapıyorum yani. Gözlerimiz bu şekilde, bence gayet tatlı. Şimdi şuraya geçersek benim bir favori rengim var. Şöyle bir şey yapıyorum genelde yaptığımlarımda. Yani bunu seviyorum yapmayı. Evet, üst olarak hiçbir şey belirlememe rağmen aklımda bir üst var, onu yapacağım. Bu. Evet arkadaşlar, ilk karakterimiz bitti. Şimdi o zaman, o zaman ikinci karakterimize geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ise yine bir kız karakteri yapacağım. Dört kız karakterimizi bitirdikten sonra geçeceğim erkek karakterlerine. Evet, o zaman hadi yapıyorum şu anda bu arada. Bu şekilde. Bunları dediğim gibi arkadaşlar sizin yapmanız için yapıyorum karakter önerisi videomu da. Bu videoyu da onun için yapıyorum zaten. Öneri vermek istedim yani, bilmiyorum. Şu şekilde yapacağız. Kıyafet olarak söylediğim gibi bir şey belirlemedim ama kendim seçeceğim böyle. Şu olsa iyi olur bence, tatlı. Favori şeyimizi alalım. Ve ona da bir şeyler yapalım. Yanakları ben genelde şöyle yapıyorum. Ee, taç olarak bir şey hiç belirlemediğim için takmıyorum. Takabilirim aslında. Bir bakalım, güzel taçlar oluyor.
Videom kısa olacak arkadaşlar. O yüzden hızlı da yapmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar, iki kız karakterimizi yaptık. Şimdi ise üçüncüye geçeceğiz. Hadi geçelim. Saçtan başlayacağım ama bu karakterin saçına bir iki saç aklımda var ama çok kararsız kaldım. Bunu da yapmak istiyorum hem. Şöyle de bir model var aklımda ama ilk önce bununla başlasam iyi olur. Burun olarak aslında bunu düşündüm ama ne yakışırsa onu yapacağım. Bu yakıştı. Böyle yapalım. Bence bu da çok yakıştı. Göz olarak benim belirlediğim genelde şunu yapıyorum ama bu da olabilirmiş. Yine de bunu yapsak daha havalı duruyor. <laughs> Neyse. Kıyafet olarak biraz e, bu saça uygun bir kıyafet yapacağım. Yani bu saça en uygun kıyafet de şu oluyor. Şimdi ise bir çil yapacağız. Evet arkadaşlar, bu şekilde oldu. Evet, şimdi son bir karakterimiz kaldı. <laughs> Karakterimiz kaldı. Aslında bu karakteri tam olarak böyle düşünmüyordum ama olsun. Son bir kız karakterimiz kaldı. Ondan sonra erkeklere başlayacağım. Onu da hemen yapalım. Burnu genelde böyle veya öbür türlü gösterdiğim gibi düşünüyorum. Saç olarak belirlediğim saç söylediğim üzere bu. Bunu da yapabilirdim. Bunu, bunu böyle bir şey de düşünmüştüm ama bunu daha önceden düşündüğüm için bunu yapacağım. Saçlarımız sarı. Bu renkte oluyor. Gözlerimize bir bakalım. Gözü arkadaşlar, bir dakika nereye gittim? Neredeydi? Hı, tam burası. Gözü böyle yapacağız çünkü böyle yapsam göz gözükmediği için böyle yapıyorum. Şimdi ise yine favori rengimizi hemen alalım. Şu arkadaşlar benim hep favori rengim. Şöyle bir şey de yapabilirdim ama yapmayacağım. Bakalım. Böyle bir şey yapacağım arkadaşlar ben. Bunun kıyafetini gene tam olarak ayarlamadım ama bir şeyler düşünmeye çalışacağım.
Bununkini hiç düşünmedim ama galiba bu yapacağım. Çünkü bunlar çok yakıştı. Gayet uyumlu. Böyle yapmak tercih ediyorum. Dört kız karakterimizi yaptık. Şimdi ise bir erkek karakterine geçtik, geldik. Bunu nasıl yapacağımı hiç düşünmemiştim ama bir şey buldum. Az olarak tabii ki de bunu seçin arkadaşlar. Aklıma gelen birkaç model var. Onlardan göstermeye çalışacağım. İlk bu şekilde bir şey, saç rengi de gayet uyumlu. Kaş olarak tabii ki de favori <laughs> kaşımız. İlla videoda gülmezsem olmaz. <laughs> Yine güldüm. Ee, arkadaşlar bunun için şey yaparsak, bunun kıyafeti ise böyle <laughs> yapmayı düşündüm. Neden böyle bilmiyorum ama belki de böyle. Bilmiyorum. Yani böyle olsun. Bunu sevdim ben çünkü. Şimdi diğer hemen <laughs> erkek şeyimize geçelim, yapalım yani. Videoyu burada bitireceğim. Zaten bir günde iki tane videoda olmaz, değil mi? Ağız olarak <laughs> tabii ki de yine aynı ağız. Hiçbir şey değişmiyor. Şimdi ise saç olarak bunu kullanacağız. Bu sefer de biraz sarı. Bunun kaşını aynı yapsak bile gözükmüyor. Çünkü zaten kaş üstte biraz gözüktüğü için saçtan gözükmüyor arkadaşlar. Şimdi ise kıyafet olarak belirlediğim kıyafete geçelim. Nerede o? Bu. Bence çok yakıştı. <laughs> Neden bilmiyorum ama iyi. Göz olarak değiştirmek istediğim bir şey var mı acaba? Ay bu havalı durur. Böyle yapalım. <laughs> Evet arkadaşlar, tam tamına altı tane karakter önerimi verdim. Bugünkü videom bu kadardı. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız kanalıma tabii ki de abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.